Yukarıdaki şekilde düzgün altıgen biçimindeki ve köşelerini merkez kabul eden eş daire dilimlerinden oluşan halı süslemesine aittir. Daire dilimleri altıgenin kenarlarının tam orta noktaları birbirine teğettir. Altıgenin en uzun köşegeni on iki olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar altıgenin bir iç açısı kaç dereceydi? yüz yirmi dereceydi. En uzun köşegen dediği mesela buraya A dediğim zaman en uzun köşegenimiz ne olurdu arkadaşlar? iki A olurdu. Bize iki A'yı soruda on iki vermiş. O zaman altıgenin bir kenarı ne olur? altı olur. Bu da tam ortadan ikiye böldüğü için arkadaşlar yarıçaplarımız ne olur? üç olur. Bir iç açısı da kaç dereceymiş? yüz yirmi dereceymiş. Bize ne diyor? Altıgen motifinden yeşil taralı bölgenin alanını soruyor. O zaman altıgenden ben yeşil taralı alanı bulabilmek için şu küçük daire dilimleri ne yapmam lazım? Çıkartmam lazım. Bir de bir altıgenin motifindeki demiş arkadaşlar. Bir altıgenin alanı bulalım. altı tane a kare kök üç bölü dört. altının karesi kök üç bölü dört. Bu bir altıgenin arkadaşlar alanı. Buradan ben neyi çıkartacağım o zaman? Bir yüz yirmilik dilim, bir yüz yirmilik, bir yüz yirmilik. üç tane yüz yirmilik dilim ne yapar arkadaşlar? Bir tam yapar. O zaman iki tane pi r kare yani üçün karesini ne yapacakmışım? Çıkartacağım. altının karesi otuz altı yapar. otuz altıyı dörde bölersem dokuz. altı kere dokuz elli dört kök üç eksi üçün karesi dokuz. iki kere dokuz on sekiz pi. on sekiz parantezini alırsam üç kök üç eksi pi olur arkadaşlar. Şekildeki yarış pistinde A, B, C, D kişilerin arasındaki uzaklık eşit ve birer metredir. <clears throat> Bu yarışmacılar on beş tur koşuyor diyor. <clears throat> D'nin yarıçapı ne olur arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş. Yani D'nin yarıçapına beş diyelim arkadaşlar. on beş tur koşarsa ne yapar? beş kere on beş yetmiş beş pi yapar değil mi? Evet. Bu yarışmacılar on beş tur koşuyor. D'nin B koşusundan kaç metre fazla koşar diyor. D'nin yarıçapı ne arkadaşlar? üç. Evet. Şimdi koşu olduğu için biz iki pi r dememiz gerekiyordu değil mi? Evet. iki pi r dememiz gerekiyor arkadaşlar. Burada R'yi beş olarak aldık. on beş tur koştu. O zaman bunu iki ile daha çarpmamız gerekiyor. O zaman yüz elli pi oldu arkadaşlar. B'miz ne yapıyor? Yarıçapı kaçmış? üç. iki formülden geliyor. Bir de on beş tur koşuyor. iki kere üç altı. altı kere on beş ne yapar arkadaşlar? doksan pi yapar. İkisinin farkını sormuş bize. doksandan altmış çıktı. yüz elliden doksan çıkarsa ne kalır arkadaşlar? altmış pi kalır.
Şekildeki diyor dört birim yarıçaplı çeyrek çember A B boyunca katlandığı zaman diyor şekildeki gibi oluyor. Daire kesmesinin altta kalan çeyrek dairenin alanı nedir diye soruyor. Ne kadar azalır? Yani bize şurayı soruyor arkadaşlar. Şimdi buranın dört olduğunu biliyorum ben. Bu dört kere dört on altı. Yani pi r kare bölü dört arkadaşlar. Şuranın alanı ne bulduk? dört pi bulduk. Tamamı dört pi. Şimdi kare olduğu için arkadaşlar dört kere dört on altı. Yarısı ne olur? sekiz olur. O zaman buraya ne kalır arkadaşlar? dört pi eksi sekiz. dört parantezini alırsam pi eksi iki kalır. Zemine sabitlenmiş beş adet üç birim yarıçaplı makaraya gergin bir halat sarılmıştır diyor arkadaşlar. Yani şuranın yarıçapı kaçmış arkadaşlar? üç. Şimdi şuraların doksan doksan olduğunu biliyorum. Şuraların doksan doksan olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar doksan doksan yüz seksen. Şu beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi? yüz sekiz. Tam açı üç yüz altmış olabilmesi için buraya ne kalıyor? yetmiş iki. Yani bir tanesinin merkez açısı neymiş arkadaşlar? yetmiş ikiymiş. Bu şekilde kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. beş tane yetmiş iki bölü üç yüz altmış. Alfa bölü üç yüz altmış pi r kare. Yarıçapta kaçmış arkadaşlar? üç. üçün karesi. Evet, bize alan sormuyormuş arkadaşlar ama çevre soruyormuş. O zaman ne diyeceğim? yetmiş iki bölü üç yüz altmış beş tane var. iki pi r diyorduk değil mi arkadaşlar? Çevrede ne diyorduk? iki pi r alfa bölü üç yüz altmış iki pi r. R'miz de kaçmış arkadaşlar? üç. Burada ipin şu kısımlarının ben neyini buluyorum arkadaşlar? Uzunluklarını buluyorum. Şu kısımlarını ne yapıyorum? Uzunluklarını buluyorum. Evet, sadeleştirme yapalım. otuz altı, yetmiş iki, iki kere var. iki kere beş on. Bu onla da bu gitti. iki kere üç altı pi. Şu tırtıklı olan yerlerin toplamı neymiş arkadaşlar? altı pi. Zaten şuradaki beşgenin çevresinin aynısı da bu tarafta var mı? Var. O zaman otuz üç ile toplayacağız arkadaşlar. otuz üç altı daha ne yapar toplamı? otuz dokuz pi.